Nasıl şehit oldu söylemediler. Bir şeyler dediler ama anlamadım hiç.
Elbap'taydı.
Bitmez oyun, bitmez oyun.
Uzaktan içi bomba dolu kamyonun geldiğini gördü.
Yerde kanım
Kamyon bütün karakolu havaya uçuracaktı.
kazansa
Halil anladı. Silahını kaptığı gibi siperden fırladı. İçinden dedi ki, arkadaşlarım ölmesin.
gözümün gözümün bildiğiyle
Kimseye bir şey olmasın dedi. Şarjörü boşalttı kamyonun üstüne. Boşalttı kamyonun üstüne. Kamyondaki şoför panikledi. Karakola girmeden patlattı bombayı.
Yalnız değil, yanlış değil.
Kimseye bir şey olmadı.
Utanma, rüyan senin, al bir de
Halil şehit oldu.
buradan yak.
Ben orada değildim ama yirmi yedi kere dinledim bu hikayeyi. yirmi yedi farklı adamdan dinledim.
Gözümün bildiği.
Öldüğünde yüzündeki tebessüme kadar biliyorum anacığım oğlunun hikayesini.